Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler dilerim. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar dilerim başta. Ee, balıklarımız geldi, ciklet balıklarımız. Hep birlikte tanıtalım, hep birlikte izleyelim diye güzel balıklarımız geldi. Abone ve like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacımız var. Hep beraber açılım yapacağız. Evet arkadaşlar, birinci balığımız Mavi İmparator. Şu şekilde Mavi İmparator. Çok güzel renklerde. İkinci balığımız paslı arkadaşlar. Paslı. Üçüncü balığımız Şeker İmparator. Ağırlıklı İmparator gelmiş arkadaşlar. Üçüncü balığımız Mavi Prenses. Bu şekilde Mavi Prenses. Dördüncü balığımız Mepanga. Çok güzel renklerde harika bir balık. Beşinci balığımız Sarı İmparator. Bu şekilde Sarı İmparator. Altıncı balığımız Auratus. Altı buçuk, yedi buçuk, sekiz buçuk boylarında.
Altı balığımız oldu. Şu anda yedincisindeyiz. Yedinci balığımızda kaliko ve şeker imparator karışık vaziyette. Sekizinci bu kolimizde de sarı prenses. Hep birlikte yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Renklerimiz on numara renklerde. Lucy'miz her zamanki gibi bağırıyor. Her videoda da ben buradayım diyor. Koli açılımla gidelim arkadaşlar. Kameramızı yeni aldık. Acizliğine e, uğruyoruz. Evet arkadaşlar. Hayırlısıyla balıklarımızı yerleştireceğiz. Kameranın acizliğindeyiz yine. Kovalarımız hazır. Ve biz aşılama sistemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci poşetimizi açıyoruz. Kovalarını koyuyoruz. Evet, balıklarımızı kovaya koyduk. Rengarenk. Evet, paslı cikletimiz de geldi. Paslı cikletimizi de gösterelim.
Mavi imparatorumuz ve şeker imparatorumuz. Evet, şeker imparatorumuz arkadaşlar. Renk cümbüşü. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Mavi imparator ve sarı imparator karışık şekilde. Buna da başlayalım. Mavi, mavi prenseslerimizden iki tane zayita, zayiatımız var arkadaşlar. Öyle gözüküyor. İnşallah kendine gelirler. İki tane zayiat var ama Allah büyük. İnşallah kendine gelirler. Mavi prenses. Sarı imparator. Çok güzel renklerde var arkadaşlar. Maşallah. on numara renklerde. Son üç kovamız kaldı. Hızlı bir şekilde aşılamasını yapacağız. Aşılamasını belki zamanımız videomuza yetmeyebilir arkadaşlar. Çünkü bayağı bir hızlı davranmamız lazım. Çünkü balıklar yoldan geldi. Uzun yoldan geldi. Uzun yoldan gelen balık türüne göre değişir ve sıkıntıya girebilir. Sarı prensesimiz.
Siz izlerken ben diğer poşeti açayım. Yavaş yavaş hızlı hızlı balıklar rahatlasın. Elimizden kaydı ve ıslandık birazcık. Evet, son paketimizi de açıyoruz. Bunları tanıtmadık arkadaşlar. Auratus diye geçer ismi arkadaşlar. Şu şekilde renkleri var. Rengarenk. Karışık şekilde şeker imparator var. Kaliko var, mavi imparator var, sarı, sarı imparator var ve sarı prensesimiz burada. Aşılamalarını yapalım. Hayırlısıyla bir de akvaryumda izleyelim arkadaşlar.